Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Kraken oynuyoruz. Şöyle kırk yedi bin T L'lik bir kasam var. Kasamı katlamaya çalışacağım. Şöyle altı bin T L'lik bonusla oyuna başlıyorum. Hadi bakalım, şansımız bol olsun, çarpanlarımız çok olsun diyorum da çarpan yok, pardon. Wild'larımız çok olsun. Hep Zeus oynadığım için şöyle alışkanlık olmuş. Çarpan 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 ver de çarpan ver diye diye. Amına koyayım, beynimde çarpanlar dönüyor. Şöyle bir wild geldi abi. Devam. Henüz bir şey yok. Henüz hala bir şey yok. Yarak gibi yok. Vermeyecek abi. Vermez. Vermez dedim de şöyle iki wild'ımız oldu. Yok abi. Yok ya. Yok abi yok. Siktir git. Bir daha gel. Bir daha gel. Haydi. Bir daha alıyoruz şöyle altı binlik. yedi free spin. Oho, güzel başlıyoruz abi. Şuradan kaç aldık? bin iki yüz T L aldık. İyi aldık. Wild'ımız geldi şuraya. Hadi bebeğim. Bir wild daha gönder. Bir tane yürümez orospu çocuğu. Bir tane daha gönder. Göndersene abi. Ananı sikim senin. Gel abi be. Şuraya gelsen. Orospu çocuğu son spin'e geliyor. Ya siktir git şuradan lan. Siktir git ya. bin yedi yüz T L. Ananı siksin dersin. Betimi yüz kırka çıkardım. Çıkardık betimiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Girdik yine bir yola. Şöyle yedi free spin. Wow, güzel. Tamam. beş spin var. Şöyle iki tane wild'ımız var. üç gelsin abi.
Nice yavrum, nice. Nice abi. Şuradan çok güzel aldık. on altı bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Bakın. Çok iyi aldık. Şöyle üç wild'ımız var. Kaç? dört wild oldu. Şöyle kaç spin? Ananı sikeyim. Spin bitmiş. Amına koyayım. Spinimiz bitmiş arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü. Neyse. Kasayı biraz toparladık gibi. kırk beş bin T L oldu kasam. Fena değil abi. Fena değil. Bu bonus oyunu iyi aldık. İyi aldık. Değil mi? Evet. O zaman ne yapalım? Şöyle yine bir on dört binlik mi alsak? Alalım. Bir on dört binlik daha alayım haydi. <clears throat> sekiz free spin. Gel bakalım. Az siktir. Oraya bir wild otursaydı çok güzel olurdu be. Abi yapma ya. Şöyle gönderme ya. Ananı sikeyim senin ben. Son spindeyiz. Abi şuraya otur ya. Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim senin. dört bin üç yüz T L aldık. Abi üf, kasamız otuz dört bin. Ne yapalım şöyle? otuz bin yapalım mı? Gel abi. Gel. Gelecek abi. Sike sike gelecek yani. Anasını siktiğim. Hadi şöyle dokuz free spin yaparsak çok güzel olur. dokuz yap abi lütfen lütfen dokuz yap. sekiz oldu. O da iyi abi. sekiz de iyidir. Hadi bakalım. Nice, tamam. Siktir hadi. İyi abi, tamam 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 tamam. Şuradan yirmi bin T L geliyor abi. Hadi be, hadi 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 hadi. Son dört spinimiz arkadaşlar. Nice yavrum, nice. Adamsın lan. Adamsın lan. Kral. Yapıyorum bu işi lan. Bir wild'ımız daha olsa güzel olur abi. Haydi bakalım. Son iki.
Son spindeyiz. Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar. kırk yedi bin T L aldım. Çok da güzel aldım. Kasam kaç oldu? elli bin T L oldu. elli bir oldu. İyi abi. Kasamı az da olsa katladım. Daha fazla oynamıyorum. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.